Programda mevcut bir yapının güvenliğini ve performansını doğrusal performans analizi yöntemiyle inceleyebiliriz. Bunun için öncelikle mevcut binanın geometrik ve yük bilgileri ile malzeme ve donatı bilgileri tanımlanmış olmalıdır. Malzeme bilgisini yapı ağacı penceresinde materyaller satırı üzerinde sağ tuş menüden yeni materyal ekle satırını tıklayarak tanımlayabiliriz. Eğer tanımlanmış bir malzemenin özellikleri değiştirilmek isteniyorsa, malzeme üzerinde sağ tuşa basılarak açılan menüden özellikler satırı tıklanır ve malzeme bilgileri değiştirilebilir. Malzeme tanımından sonra taşıyıcı eleman özellikleri düzenlenmelidir. Kolon ayarları diyaloğunda statik betonarme sekmesinde kolon malzeme bilgisi seçilir. Eğer varsa donatı korozyonu ve yetersiz kenetlenme boyu ile ilgili bilgiler girilebilir. Mantolama sekmesinde kolonun üst ucunda ve alt ucunda etriye sıklaştırılması olup olmadığı belirlenebilir. Ayrıca manto yapılması durumunda mantoda kullanılacak malzeme sınıfını da buradan seçebiliriz. Kiriş ayarları diyaloğunda statik betonarme sekmesinde kiriş malzeme sınıfı seçilir. Kirişin sol ucunda ve sağ ucunda etriye sıklaştırılması olup olmadığı belirlenebilir. Kiriş yük bilgileri düzenlenebilir. Çatlamış kesitler korozyonlar sekmesinden donatı korozyonu ve kenetlenme boyu çarpanı ile ilgili bilgiler düzenlenebilir. Diğer taşıyıcı elemanlarla ilgili düzenlemeleri de bu şekilde yapabiliriz. Eleman ayarları düzenlendikten sonra aks, kolon ve kiriş bilgilerini girebiliriz. Mevcut yapının bilgi girişi yeni proje bilgi girişi ile aynıdır. Bu yüzden taşıyıcı elemanları tekrar girmek yerine örnek bir proje yükleyelim. Mevcut yapının malzeme ve eleman bilgileri taşıyıcı elemanlar tanımlandıktan sonra da kolay bir şekilde yapılabilir. Ayarlar menüsünden statik materyaller satırından mevcut taşıyıcı elemanların malzeme bilgilerini kolay bir şekilde değiştirebiliriz.
Çizim alanındaki bir elemanın özelliğini değiştirmek için ilgili eleman seçilip obje özellikleri komutu tıklanarak daha önceki eleman bilgileri değiştirilebilir. Projede tanımlanmış tüm eleman bilgilerini tek bir seferde değiştirmek de mümkündür. Bunun için perspektif penceresi tam ekran haline getirilir. Tüm kolon bilgilerini değiştirmek için kolon komutu tıklanıp hepsini seç komutu tıklanır. Projedeki tüm kolonlar seçilecektir. Obje özellikleri komutunu tıkladığımızda seçilen kolonların ayarları karşımıza gelir. Burada gerekli düzenlemeleri yapıp tamam butonunu tıkladı, tıklayabiliriz. Bu olanağı diğer taşıyıcı elemanlar için de kullanmak mümkündür. Veri girişi bilgilerinin düzenlenmesinden sonra betonarme parametrelerinde taşıyıcı elemanlardaki has payı ve minimum donatı oranları ve donatı aralığı bilgileri yapının yapıldığı anda geçerli olan yönetmeliğe göre düzenlenebilir. Analiz ayarları diyaloğunda gerekli düzenlemeler yapılabilir. Buradaki bina önem katsayısı, taşıyıcı sistem davranış katsayısı bilgileri doğrusal performans analizinde etkili değildir. Genel ayarlar sekmesinde otomatik betonarme dizaynı satırının işareti kaldırılırsa, analiz sonrasında taşıyıcı elemanlar betonarme parametrelerindeki minimum koşullara göre donatılandırılır. Yapı yüklerinin ve eleman donatılarının hesaplanması için analiz betonarme komutu tıklanarak sistem analizi yapılır. İlk kez analiz yapıldığı için analiz ayarları diyaloğu tekrar karşımıza gelecektir. Yine ilk kez analiz yapıyorsak program bizden zemin sınıfını ve spektrum çarpımını belirlememizi isteyecektir. Analiz sonrasında betonarme menüsünden taşıyıcı eleman donatıları düzenlenebilir. Herhangi bir elemanın donatısını değiştirmek için ilgili satırda çift tıklamak ve yeni donatı bilgilerini girmek yeterlidir.
Betonarme diyaloglarında kontrol tuşu ve Shift tuşuyla çoklu seçimler yapılabilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, donatı değişikliği yapıldıktan sonra D S yani donatı sabitleme satırlarının mutlaka işaretlenmesi gerekli olduğudur. Donatı düzenlemelerinden sonra doğrusal performans analizi komutu tıklanır. Doğrusal performans analizinde bölüm yedideki hesap kuralları otomatik uygulanmaktadır. Bu yüzden analiz ayarlarındaki R katsayısı ve taşıyıcı eleman rijitliklerinin bu bölümde tekrar düzenlenmesine göre gerek yoktur. Doğrusal performans analizinde bölüm yedideki hesap kuralları otomatik uygulanmaktadır. Bu yüzden analiz ayarlarında yapı önem katsayısı, taşıyıcı sistem davranış katsayısı ve taşıyıcı eleman rijitliklerinin bu bölüme göre düzenlenmesine gerek yoktur. Bu diyalogda gerekli düzenlemeler yapılıp hesapla satırı tıklanır. Karşımıza doğrusal performans analizi raporu gelecektir. Raporda yapının her bir yükleme için performans düzeyi özet bilgileri, kolon ve kiriş donatı bilgileri, performans analizi sonuçları, hasar durumu raporu ve yapı performansı incelenebilir.